Buraya hafriyat, hafriyat döküm alanı yaptılar. Bu hafriyat yeni yapılan hastanenin e, ağırlığını almak için kullandıkları bir yer oldu. Fakat şunu düşünmediler. Bu alanın alt tarafında e, insanların yerleştiği bir bölge olduğunu, e, insanların yaşam alanlarını, e, yaşamasını etkileyecek bir şekilde bir kaya dökümü, hatta diyelim ona hafriyatı değil, ayrıştırılmadan yapılmış bir kaya dökümü yapıldı. Şu anda biz tehlikedeyiz. Biliyorsunuz Erzincan'da yaşanan bazı olaylar, e, demek ki insanların artık bir şeyler yapması gerektiğini düşündüğü için de bir sürü telefon geliyor bana. Arzu Hanım orası ne olacak falan filan, bizi etkiler mi? Bu iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında yapılan e, buraya karşı olan çalışmalar e, dört beş yıl sonra insanların aklının başına getirdi. Antalya'da bir yağ, yağan yağmur gibi burada yağmış olsa biz şu anda yokuz. Yani şehir merkezine yedi yüz sekiz yüz metre, buradaki yerleşmiş insanların yerleşmiş olduğu alana beş yüz metre mesafe var ve eğimi e, dik eğim. Halk olarak biz şu anda buranın kaldırılmasını istiyoruz. Yöneticilerimizden e, Karşıyaka Mahallesi'nin üzerine dökülen bu hafriyatın ayrıştırılmadan yapılan, e, dökülen hafriyatın kaldırılmasını istiyoruz. Erzincan'daki depremlerden en çok etkilenen mahalle Karşıyaka Mahallesi. E, Kelkit ve dolayısıyla Karşıyaka bundan etkileniyor. E, geçmişte de bunu yaşadık, şimdi e, yaşayabiliriz. Olmaz diye bir şey yok. Eğer olduğunda, herhangi bir sarsıntı olduğunda, ki bilirkişi raporları bunu zaten beyan etmiştir. Bilirkişi raporlarında e, herhangi bir oynamada, sarsıntıda, deprem, işte e, e, bilemiyorum başka türlü ne olabilir? E, bunlardan kaynaklanan bir durumda ki buranın altı sadece e, kaya, üstüne toprak döküldü. Yani düşünebiliyor musunuz? Biz kayalarla şu anda e, korku içerisinde yaşıyoruz. Herhangi bir yağmur yağdığında, uzun sürdüğünde büyük bir korku yaşıyorum. Ne olacak diye.
Tabii bizim yerlerimize bayağı zarar verdi. Taşlar, kayalar geldi işte falan bir şeyler oldu yani. Havuzumuz vardı, havuzumuz kırıldı, yolumuz falan kapandı. E biz onları karşılayacağız dediler. İşte ondan sonra işte yani karşıladılar da havuzu yaptılar yapabildikleri kadar. E, kayaları falan işte alabildiklerini yani aldılar.
Ee, yapılan şey o kadar yani. Mağduriyet yani henüz bitmiş değil çünkü yani bu mahalle gerçekten tehdit altında. Ben o günden beri hep aklımda acaba diyorum. Şimdi eski karlarımız yağsa Gümüşhane'ye, ben hakiki Gümüşhaneliyim. Eski karlarımız yağsa, o kar aniden bir erise, aniden bir erise var. Gerçekten bu mahalle tamamen yok olacak yani. Olduğu gibi toprak ne kayıp git, gelecek aşağıya yani. En son işte Erzincan'da olan olay yani. Bilmiyorum, Allah kimselere yaşatmasın yani. Gerçekten yani çok büyük bir olay. Aynı olay yani burada da olması her an olası, öyle diyelim.
Yüklü, yüklü değil mi? Boş mu? Arkadan gelen gözün görmüyor ki uzağa.